Ne oldu lan?
Evet, Sevda Hanım bugün oğluna yemek yapıyor.
Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir İnşallah. Gözlerim ağladı.
Son ne yapıyorsunuz?
Kanalıma hoş geldiniz. Yazdan fasulye koymuştum buzluğa.
Senin mutfağın değil burası. Kimin mutfağı?
Doğramıştım. Ay, üst katın mutfağı. Böyle ben, ay ev halim ne?
Ne yapıyorsun Sevda Hanım? Oğluna yemek mi pişiriyorsunuz oğlunuza?
Buzluktan, evet buzluktan fasulye çıkardım.
Hı.
Şimdi biraz sonra işten gelir.
Ne yapacaksın?
Yani sürpriz olsun dedim. Hazır yemeği olsun. Şimdi bir daha buna kapak getirdim aşağıdan.
Aha.
Arkadaşlar buna kapak getiriyorum. Böyle ağzına şunu alıp atıyorum. Şu şekil bu peynirin kapağı böyle kapatıyorum. Bunu böyle yine çöpe atıyorum.
Neyse bu sefer attırmazsın vallahi hadi.
Evet, söyledim artık atmaz herhalde.
Bugün de senin işin zor bugün. Aşağı yemek yap, bir yukarı yemek yap.
Evet arkadaşlar böyle ben koşturuyorum bir aşağıya bir yukarıya. Gözümden yaş geldi. Aa, bakalım burada ne baharatı varmış.
Var mı baharatı?
Ben buna biraz acı pul biber getireyim aşağıdan da.
Pişir bakalım ne pişiriyorsun hadi bir seyredelim.
İşte böyle çabuk çabuk. Taze fasulye. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Bizler böyle bir koşturma gidiyor. Bugün bayağı bir geç kalktık. Geciktik bugün.
Evet. Bakalım burada durumlar nasıl, aşağıya bir bakalım.
O camı da aç istersen de şimdi çok soğan kokacak burada.
Perdeyi de açayım. Ben açtım camı.
Yarım aç.
Oo, manzara güzelmiş burada. Bak.
Biz hep aşağıdan bakıyoruz ya.
Bak biz aşağıdan bakıyoruz, doğru. Burası yüksek. Havalar parçalı bulutlu, kar yağacak gibi. Çiçeklere kar yağmış Almanya'ya.
Kar soğuğu geldi buraya da zaten.
Ha, soğuk, buz gibi ortalık.
Evet. Yükseklere kar yağmış arkadaşlar. Buraya da soğuğu geldi.
Evet.
Şöyle.
Neyse. Biz dönelim. Yemeklere devam.
Ha, bunu kapatayım. Şöyle azıcık da bulgur koyacağım içine. Diyet yapıyor ya. Biraz diyet gibi olsun.
Oy.
Aşağıdakiler rahatsız mı olur dersin?
Sağda kimse yok, sen varsın.
Ben de burada olduğuna göre mesele yok.
Buzlu yemek, buzlu.
Yazın böyle hazırlık yapıldığı zaman arkadaşlar, kışın insan sıkılmıyor. Ne pişirsem acaba demiyorsun. Hazır gene buzluktan pişiriyorum. Şunu da şöyle çok sesi çıkıyor, açık kapatayım.
Kapat burasını ya. Rahatlık varmış be.
<laughs> Açayım istersen.
Yok.
Bunun kapağı. Niye açamadım bunun kapağını ben? Gözüm de görmüyor. Soğan gözümü yaptı. Şöyle.
Bir de pilav yaparsın bunun yanına şimdi sen.
İçine bulgur koyacağım ya. Öyle yenmez. Az yine makarna yapayım. Makarna yer. Salçalı makarna yapayım ona. Kendine yapıyor buralarda.
Hmm.
Salçalı makarna.
Evet, bu kaynaya dursun.
O kaynasın, şimdi bulgur koyacağım içine.
Şimdi temizlik zamanı.
Mutfağını temizleyeyim de.
Hmm.
Burada benim oğlan oturuyor arkadaşlar. Yani kiracımız.
<laughs>
Evet. Kiracımız bizim. Kiracının evini temizleyeyim ki pislenmesin.
Krakenbrotları yememiş.
Açmamış mı hiç?
Hiçbirini açmamış bak.
Ne yemiş o?
Bana aldırdı bunları. Bak şey dedi bana sezamlı.
Tamam al dedi onu, aldık.
Aldım yememiş.
Şey almış. Kendisine baksana ne almış.
Ne o?
Dürüm almış. Açmış onu da.
Ağzını kapat da.
Evet, şuraya koyayım. Şeyi yemiş ama öbür ekmeği.
Tostu.
Ee,
Tostu şey ekmeği, sandviç, sandviç.
sandviç ekmeğini yemiş.
Ocağın altını sen açmamışsın sen.
Ben o taşar diye açmadım.
Azıcık kaynasın da kızayık ya.
Kaynasın da. Tamam.
Hmm.
Patates koydum pişirir belki diye.
Hı? Buraya bir tane bulaşık makinesi oturtmamız lazım artık, olmayacak.
Bakalım duruma göre ne oluyor, ne gidiyor.
Hmm.
Durum neyi gösteriyor?
Evet.
Ona göre. Bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi. Ne taşıyın nereye koydun oraya? Aa, Sevda gördün mü burayı? Ne, ne, ne?
He, gördüm gördüm onu. Ne pişirmiş o?
Sana tavuk burger. Oo, işini biliyor.
Buzluğunda ne var bilmiyorum ki. Bir açıp bakacağım, dur ben bir dakika. Bir açayım bakayım buzluğunda ne var.
Şimdi bulaşıklarını yıka da sonra şey dersin.
Aslında bunları aşağıda götürsem olur arkadaşlar ama üşeniyorum. Bir daha indir bir daha götür.
Ben buraya bir tane bulaşık makinesi bakayım.
Yok canım dur şimdi. Şu markalar güya bunlar markalı. Hem de çok iyi bir marka. Ama
Hı. Onu atsana şöyle.
ama bir sürü koyman lazım köpürmesi için. Ama benim aşağıda aldığım ucuz. Lidl'in markası.
O kadar güzel ki küçücük damla çok köpürtüyor.
Yıka yıka bulaşıkları seksenli yıllara geri getir. Eskiden bulaşık makinesi mi vardı?
Ay. Niye bizde bulaşık makinesi var otuz senedir.
otuz senedir yoktur ya.
otuz sene.
Yoktur.
Ee, Serkan daha doğmamıştı.
Ne zaman aldın?
Serkan'a yirmi, yirmi altı yaşında. Tabii.
Hmm.
İlk önce rahmetli şeyler Ramis almıştı.
Ha.
Allah rahmet eylesin. Ondan sonra ya burada bizim tanıdığımız civarda.
Doğru şey.
Ondan sonra biz aldık. Bizden sonra herkes bulaşık makinesi aldı.
O zamanlarda ama ne kadar pahalıydı biliyor musun o zamanlar?
Ya pahalıydı. Bir de bilinmiyordu. Misafir gelen giden de çok oluyordu. İmeci şeklinde bulaşık yıkardık arkadaşlar. Biri yıkardı, biri durulardı, biri kurulardı. Çok misafirimiz gelirdi hafta sonları. Şimdi o misafir olayları da kalktı. Şu an zaten virüsten dolayı yok da. Virüs olmadan önce de eskisi gibi gelme gitme öyle. Kalmadı artık Almanya'da. Küçücük çocuklarımız giderdik. Çocuklar uyurdu misafirlikte. Gelenin çocuğu uyurdu. Misafir geldiğinde.
Islak şeyle tuttun elinden orayı.
Bir şey olmaz. Eşlerimiz kağıt oynardı. Masadan kalkmazlardı.
Ha. Ne kağıdı? Kumar mı oynuyorduk biz? Kumarcı mıydık biz?
Yo, eğlencesine oynuyordunuz işte, kaç tane kişi geliyordu bir gelmeye. Okey oynardınız. Okey biz de oynuyorduk ama. <laughs>
Ha. Kumar, sen kumarcısın.
Ne kumarcısı ya. Eğleniyorduk işte. Keşke o günler geri gelse. Nerede?
O geçti gitti o.
O kadar güzeldi ki. Şimdi çoluk çocuk büyüdü, ayağımıza bağ olan yok ama gelme gitme de yok artık nedense. Asır değişti galiba. Asır mı değişti, insanlar mı değişti?
Şunun içi yamuk duruyor. Bana mı öyle geliyor ya? Yok.
Ne?
Şu tost makinesinin içerisi.
İçerisi niye yamuk olsun?
Neyse ben biraz içeri doğru gezeleyim geleyim.
Sen gezele. Çamaşırları toplanacak.
Ya. O zaman gezelemeyeyim.
<laughs> Balkona çık, hava al balkondan. Arkadaşlara balkondan manzara göster. Şöyle ben bulaşıkları durulayım.
Çamaşırlar var ya.
Çamaşır olsun. Herkeste var çamaşır. Yağmur yağıyor. Balkona nasıl assın?
Bakayım bir.
Balkona çık, balkona. Yağmur var mı? Var. Bak.
Evet, ben geziyordum, geri geldim. Sen temizliğe devam.
Niye? Üşüdün mü?
Evet, esiyor. Soğuk. Sen temizliğini yap bakalım.
Hayret, silmiş masasını.
Hmm. Çamaşırlarını topla bunun çamaşırlarını böyle.
Bekar ev arkadaşlar, burası bekar.
Bek.
Kiracımız bekar.
Bekar evi bu kadar oluyor. Ne olacak?
Evet. Burada da bunları neyse onlar dursun.
Bunları, bunları sonra kaldırırsın.
Çamaşırlarını da ne biçim asmış baksana.
Biraz şuna söyle bakalım bir şey mi asıyor bu çamaşırları beyazla mı yıkıyor, ne yapıyor?
He, ben ona sorayım bakayım siyahlarla beyazlar karışık mı yıkıyor? Unutup duruyor. Evet.
Bitti.
Buranın işi tamamdır. Bulaşıkları kaldırdım. Halılarını azıcık düzelteyim.
İşten gelecek şimdi biraz sonrası. Oo, bir saati kalmış. Yok. İşten çıkmaya çıkmaya kırk dakikası gelmiş kalmış. Eve gelmeye bir, bir saati kalmış.
Bir saat sonra geliyor. Bir saat sonra evde.
<laughs> Şey bir zahmet karıştıracağım makarnayı. Bir zahmet.
Ağzını kapatmamışım bu.
Taşar ya kapatırsam.
Azıcık azıcık daha iyi bir şey. Daha kapatsam da bir şey.
Yok yok taşar o zaman. Makarna ağzı kaş, kapalı haşlanmaz. Öğrenemedin mi otuz senedir? Daha da fazla, ne otuzu? otuz üç sene mi?
Ne olmuş sen sen de ya?
<laughs> Makarnanın ağzı kapalı haşlanmayacağını öğrenememişsin.
Anlamam ben o işten.
Yani ben öğretememişim sana.
Ne öğreteyim? Öğrenmek istemiyorum ki öğreneyim.
<laughs> İşim olmaz diyorsun he?
Olmaz.
İş başa düşünce oluyor işte.
İşte böyle arkadaşlar. Şimdi gideceğim aşağıya. Aşağıda da var bir sürü işim. Daha yatağımı yorganımı toplamamışım. Direkt kahvaltıdan sonra yukarıya geldim. Çünkü bugün geç kalk. Ben geç kalkmadım aslında da. Eşim geç kalktı. Ona, onu kahvaltıya bekledim. Derken on ikide kahvaltı yapınca bayağı bir geç oluyor. Şimdi bir aşağıda yemek yapıp yatağımı yorganı toplayıp yemek, yemek yapıncaya kadar akşam olur. Bugün bizim menüde ne var Metin? Ne istiyor?
Ne mi var?
He.
Ne bileyim ben.
Niye? Aklına bir şey gelmiyor mu? Sen söyleyeceğim, ben yapacağım.
Kuzu pirzola var.
He, olabilir. İyi ki gözleme demedi. Şimdi bu gözleme der bana dedim. <laughs>
Diyebilirdim, aklımdan geçti vazgeçtim.
Niye korktun mu?
Neye korkacağım?
<laughs>
Korkacağım. Kimden korkacağım? Var ya sen de.
Belki utanmışsındır daha dur. İki, bir gün mü oldu gözleme yapalı, iki gün mü? İki gün oldu. <laughs> Daha sana bir ay gözleme yok.
Neyse gözleme ama su böreği olur canım. Fark eden bir şey olmaz yani.
Aslında su böreği bugün aklımdan geçti de.
Ya gördün mü? Bak zaten geçmiş bile. Su böreği.
Geçti geçti.
Su böreği olabilir.
<laughs> Su böreği yaparım bir gün, neyse bakayım. Lustumun olduğu bir gün su böreği yaparım. Düşündüm aslında bir tepsi kıymalı bir tepsi peynirli yapayım diye maydanoz da varken. Aklımdan geçti. Güneş geldi, havalar açtı mı ne? Evet arkadaşlar, çamaşırları katladım. Ondan sonra oğlumun dolabına yerleştireceğim. Sonra görüşürüz. Şöyle arkadaşlar, şuradan size ağaçlarımı göstereyim dedim. Şu gördüğünüz sarı çiçek açan ağaç kızılcık. Çok güzel büyük büyük parmak gibi kızılcıklar oluyor. Şu Napolyon kirazı, yani çal kiraz. O da hep e, şey olmuş, ne derler ona? Yani açacak yakında. Tomurcuk olmuş.
Şurada armutumuz. Armutu da çok güzel. O da tomurcuk olmuş. Elma. Yani havalar çok soğuk aslında. Lahanalarım eksi on sekiz derece, on yedi derece olmuştu. O zaman yandı hep lahanalarım. Yani aşağıyı temizleyip kazmam lazım. Soğuk olduğu halde vakti, vakti geldiği için meyveler tomurcukladı hep ama iki akşam sonra, burada komşumuz iki akşam sonra, neyse cam açık dursun, şey geliyor, eksi dört dereceler geliyor. İnşallah, bilmiyorum. Burası işte oğlumun küçük odası. Ardiye gibi şimdilik. Perde şeyi de kapatayım. Perdeyi. Eğer gerçekten öyle soğuk olursa bütün meyveler yanar. İnşallah olmaz. Allah rızkımızı ayırmıştır ama çok olduğu zaman da konuya komşuya arkadaşlara veriyorum. Meyveler çok olduğu zaman, çok meyve var çünkü bahçede. Ben çok dağıtıyorum. Eşim de ben de meyve dikmeyi çok seviyoruz. Hele ben meyve satan bir yer var. Ee, yani yok yok bütün meyveler, ağaçlar, her şey var. Oraya gittiğim zaman dayanamıyorum. İlla ki bir şey alıyorum. O yüzden de eşime gidelim diyemiyorum. Çünkü görürsem oradan bir şey alırım. Bahçede artık meyve dikecek yer kalmadı. Başka bir yerde bahçem var biliyorsunuz arkadaşlar. Videolarımda izlerseniz görürsünüz. Oraya da meyve diksen o tarafta çok çalıyorlar. Yoldan geçen bahçeye dalıyor. O da sıkıntı. Yabancılar yapıyor. Almanlar asla dokunmaz. Hiçbir şeyine dokunmaz Almanlar senin. Ama yabancılar hiç affetmiyor. Nerede bulursa alıyorlar. Şöyle makarna da az kaldı. Bu da böyle. Evet, bulaşıkları da yıkadım. İşte gördüğünüz gibi bütün ağaçlar tomurcuk, hep tomurcuk. Bakalım ne olacak. Hayırlısı.
Şey ne fazla gelmiş?
Kapat o.
Eldiven mi gelmiş fazla?
Bir tane eldiven. Bak.
Evet, tamam.
İki, iki dezenfektan. Üçtü ikiye düşmüş.
Onun yerine eldiven aldık ya.
Evet, bir tane el, el eldiven gelmiş. El.
Hmm. El mi?
Evet.
Hmm.
Evet. Oğlum yemekleri pişti. Bizim yemekler ne zaman bitecek? Şimdi sen yemek yaptın.
Bizim yemekler de akşama işte.
Şimdi dersin sen ben yemekleri yaptım, yemek yok yok daha.
Ee, yemekleri yaptım. Oğlan misafirliğe gelirsin.
Ha dur. Dur yemeklere de geri eklerim birazdan.
Ee. Oo, gelir şimdi yatar aşağı.
O yatar. Oo, oo, oo. Uykusuz işe gitmişsin, uyuyamıyor. Normal.
Ee,
Salça biraz daha koysana, ne o salça az gibi geldi.
yeter ya. Gerçi kendisi salçayı dolduruyor. Buna salçadan makarna gözükmüyor.
Ee, şimdi kapat da sizi geçsin abi. Kalk kalk kalk.
Ay ne kadar sesi çıkıyor ya. Uf. Kapıda davul çalsan duymuyor bunlar çalışınca.
Hı. Evet.
Ama çok çekiyor, güzel çekiyor.
E, boruyu kapıyor kapıya.
Hmm.
Normal.
Güzel çekiyor.
Pişti mi hepsi yemekleri?
Evet, bu da pişti sayılır.
Hmm.
Yeter. Tamamdır, gidebiliriz aşağıya.
Pişti mi?
Kapattım altlarını. Şunu şey.
Şunu avını yıka, avını yıkıyor mu?
Ne? Yıkayacağım. Evet, süzgecini de yıkayayım.
Yıka.
Gerçekten dışarıda kar soğuğu var.
Hı, kapatacağım orada şimdi.
Şeye, e, yükseklere gelen karın soğuğu vurdu buraya.
Fasulye yemeği pişti mi Sevda?
Ha?
Fasulye yemeği pişti mi?
Pişmiştir. Zaten biraz şey yapıp atıyorum ya buzluğa. O da çabuk pişiyor.
Hmm. Domatesi falan var mı? Evet.
Ben senin ayağın niye dolanıyorum acaba?
Ha? Ayağına dolanıyorum ben senin. <laughs>
Hadi bakalım. Yemekler pişti. Evet.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olur, beğenir, yorum yazarsanız, like atarsanız yani.
Yemekler pişti. Ay.
Arkadaşlar bunların hepsi bedava. O yüzden bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay. Şurayı da kapatayım.